Herkese mutlu günler sevgili izleyiciler. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, elimizde neler var? Baktığımızda döviz kurlar yükseliyor. Diğer taraftan altın tarihi zirvesinde diyoruz. Ama TL mevduat faizleri de yükseliyor. 16 Ağustos haftasında 12 baz puanlık bir artış var. Diğer taraftan geçtiğimiz haftalarda çok konuşuldu. Mehmet Şimşek istifa etti, etmedi. Gerçi yalanlandı ama ünlü İngiliz ekonomist var, Timothy Ash. O da velev ki Mehmet Şimşek giderse Türkiye ekonomisine ne olur, neler bekliyor diye açıklamalar yapmış. Onu da Bayram Bey'e soracağız. Diğer taraftan Merkez Bankası enflasyon beklenti anketini yayınladı ama hem hane halkına sorulmuş, vatandaşa sorulmuş hem de piyasa katılımcılarına sorulmuş. Aradaki makas gerçekten inanılmaz. Hangisi doğru söylüyor, hangisinin öngörüleri doğru, oraya da bakacağız ama herhalde günün en can sıkıcı haberi de vatandaş da bireysel iflas aşamasına geldi. Yani bireysel iflas dalgası geliyor. Takipteki bireysel kredi kartı borçları gerçekten inanılmaz. Hepsini değerlendireceğiz. Bayram Bey de karşımızda başlayalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk Ebru Hanım.
Evet, kurlar yükseliyor dedik, altın tarihi zirvede dedik ama TL mevduat faizleri de yükseliyor. 16 Ağustos haftasında bir önceki haftaya göre 12 baz puan bir artış var. Yani %55.32 oldu. Diğer taraftan diğer yatırım araçları da yükselirken mevduat faizinin de yükselmesi acaba TL mevduat faizini biraz daha cazip hale getiriyor mudur? Ne dersiniz? Böyle başlayalım.
Çok cazip hale getiriyor mu? %55'i bulursan cazip hale geliyor. Bazen zaman zaman 55'e çıkıyor, zaman zaman 48'e, 42'lere, 40'lara kadar inebiliyor. Bu günlük nakit akışına bağlı. Bu uzun vadeli faizler oranında overnight piyasada daha çok bu faiz bulabilirsiniz ama aylık bazda 55 faiz veren ya da yıllık bazda yok. Ona böyle bakmak lazım. Bizim gecelik piyasa dediğimiz ya da haftalık baz faiz üzerinden yapılan işlemlerde bu uygulanan faize baktığı zaman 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 TL sıkışıklığından dolayı faizler yukarı çekilebiliyor. Ama daha önce Merkez Bankası piyasadan sürekli döviz satın aldığı için bir ara işte 38 milyar dolara kadar çıkmıştı nakiti, Merkez Bankası'nın kullanabileceği nakit. Şimdi o para 15 milyara kadar düştü. Dolayısıyla 15 milyar düşüş sıkıntının ana göstergelerinden bir tanesi döviz piyasası. Dolayısıyla durum öyle olunca piyasadaki TL azalmaya başlıyor. TL azalmaya başlayınca ne oluyor? Merkez Bankası TL verip döviz almadığı için piyasa TL daralıyor. Bu sefer ne oluyor? Gecelik kısa vadeli faizi yükselmeye başlıyor. Bu aslında şey için çok caziptir. Mevduat için çok cazip göstergeler değil. Hala bankalar 50'lerde, 48'lerde böyle bir aylık, 2 aylık, 3 aylık şeylerde. Bir de faizde şuna bakın. Merkez Bankası uyguladığı stopaj var. O stopaj düştüğü zaman faiz bir hayli aşağı geliyor zaten.
Çıplak faiz değil o. Yani cebinize girecek para anlamında değil faiz maalesef. Çok cazip değil. İşte bu nedenden dolayı hem hane vatandaşın, sade vatandaşın döviz hesaplarında artışlar olmaya başladı. Bankalara baktığınız zaman, yabancı para mevduatına baktığınız zaman orada yabancı para mevduatı yükselmeye başladı. Bunun içerisinde altın da var. Burada en cazip şey altın olarak görünüyor bütün dünyada. Şimdi bütün dünyada yapılan yorum şu. 2025 yılında, işte bizim de daha önce yaptığımız yorumlarda şimdiye katıldığımız görüşler bu. Aynı şekilde Türkiye'de de dünyada da 2025 yılının 29 buhranla yakın bir krize dönüşeceği şeklinde, kriz yaşanacağı şeklinde. Bizde de nihayet bazı ekonomistler, biz aylardır anlatıyoruz ama yeni yeni katılmaya başlar bu görüşe. Gelecek 12 ayın en iyi günü gününüz bugününüz diye yorum yapmaya başlar ekonomi anlamında. Daha yeni yeni.
Evet, ki siz çok uzun zamandır söylüyorsunuz bunu.
Dolayısıyla evet, biz bunları söylüyoruz. Çünkü rakamlar bizi oraya doğru götürüyor ve buna karşı bir tedbir alınmıyor. Şu saatten sonra alacağın tedbir çok fazla fayda etmiyor. Anlatabiliyor muyum? Ağrıyı uyuşturman bir şey ifade etmiyor. Yani tedavi etmen lazım. Etmezsen ağrı iki kat artarak geri dönmeye başlıyor. Aynısı. Aynı şeyi yaşıyoruz. Dolayısıyla burada da bu anketlere de yansıyor. Şimdi Merkez Bankası'nın yaşadığı dünyayla gerçek dünya biraz farklı. Nerede görürsünüz? Anketlerde görürsünüz. Şimdi Merkez Bankası anket yapmış.
Rakamlarda.
Şimdi gelelim oraya. 12 ay sonra enflasyon ne olur demiş. Piyasa katılımcılar dedikleri, onların ekonomistleri veya traderları ne demiş? 12 ay sonra enflasyon 28.7 olur. Hadi ya. Hangi dünyada yaşıyorsunuz ki? Hangi dünyada yaşıyorsunuz? Böyle bir enflasyon var mı? Sanayici ne demiş? Sanayici ve tüccar %53,8 olacak demiş. Yaklaşık iki katı. Bak yaklaşık iki katı sanayi.
Vatandaş ne diyor?
Bir önceki aya göre de hafif bir gerileme olmuş sanayicinin iyimser olmaya çalışıyor. Yani de gelecekte 12 ay belirsiz bugünden daha iyi olabilir diyor. Olacak demiyor. Olabilir diyor. Ya ben bir iyimser tarafta kalayım. Ama vatandaş öyle değil. Vatandaş gerçekçi.
Evet.
Vatandaş diyor ki gelecek 12 ay sonra bugünden daha fazla pahalılık olacak diyor.
73.1.
Cebinden bugünden daha fazla para çıkacak diyor. Enflasyon 71'den 73'e çıkartmış tahminini. 73.1'e çıkartmış. Doğru tahmin. Şimdi bütün dünya kötüye gidiyor. Türkiye'de çok kötüye gidiyor. Peki enflasyon nasıl iyileşecek o zaman? Sen bir adım mı attın? Enflasyon düzenleme için sen enflasyon ana kaynağı olan kamu harcamalarında bir kısıntıya mı gidiyorsun? Hayır. Peki nasıl olacak? Yok. Dün akşam Ankara'ya yakın bir gazeteci dinledim bir televizyon kanalı. Güldüm. Bunlara enflasyon kaynağı olarak şu verilmiş ellerine. Çünkü kendisi ekonomist değil, bilmiyor zaten. Konuşurken de anlamıyor. Belki cebindeki parayı da sayamıyor. Onu saymayı da bilmiyor. Gerçekten bilmiyor.
Diyor ki enflasyonun ana kaynağı %30'u dışarıdan geliyor, %70'i de içerideki sanayici ve tüccarın fiyat artışından kaynaklanıyor. Ya sen aptal mısın? Bunun mantığı yok. Söylediği lafın mantığı yok. Hani devleti, ya kardeşim o zaman geçen sene 38 olan enflasyonu bu sene neye bozdunuz?
Evet.
Niye 70-80'lere 90'lara çıkardınız 38'lerden? Bunu söylemiyor. Peki yılbaşında bugüne otoyol ve köprüler ana geçiş noktaları ve enflasyonu en çok etki eden şey nakliyedir.
Hı hı.
Sen %120'nin üzerinde niye zam yaptın otoyol ve köprülere madem tüccar ve sanayici suçlu? İki, dışarıdan ithal ettiğin malların fiyatları düşüyor. Dünyada gıda fiyatları %10.1 düşerken Türkiye'de niye artıyor?
Evet.
Hiç sordun mu kendine? Sormadım. Hani insanlar neye göre yorum yapıyor? Hakikaten anlaşılır diyor. İnandırmışlar. Diyor ki %30 dışarıdan geliyor enflasyon. Gelemez. Çünkü dışarıdaki mal fiyatları Türkiye'de ucuz. Nasıl gelsin? Bir keten gömlek alıyorsun Türkiye'de 1500 lira, dışarıda 800 TL. Yurt dışına gidin Almanya'da falan 800 TL. Nasıl olacak şimdi? Nasıl Türkiye'ye dışarıda enflasyon geliyor? Ya hiç aklınız yok mu ya? İnsan açık bakar. Dolayısıyla hala gelecek Türkiye açısından daha da kötü olacak diyoruz. Sebebi şu, çünkü gerçeği kabul etmiyor Ankara. Gerçeği kabul etmediği sürece bir yere gitmez. Bir yere varamaz.
Evet.
Dolayısıyla o zaman ne olur? Altın ve döviz Türkiye'de yükselir. Döviz dışarıda değer kaybetse bile altınla döviz beraber yükselir Türkiye'de. Ama altın en çok yükselecektir.
Evet. Peki enflasyon vatandaşın gerçekten belini büküyor ve düşeceğine de inanmıyor. Anketlerde de bu görülüyor zaten ama Bayram Bey, bir de gerçekten bireysel kart borcu, insanlar çünkü artık kredi kartlarıyla bugüne kadar idare ettiler, artık onu da döndüremez hale geldiler.
Nasıl yansın?
Gerçekten bireysel iflas dalgası böyle dalga şeklinde, tsunami şeklinde geliyor. %432,5 artmış görünüyor yani.
Evet. Daha bugünler iyi günler Ebru Hanım. Tamam, daha bugünler iyi günler. %432 artması yüzde binlerin üzerinde artış göreceksiniz. Neden göreceksiniz? İnsanlar işsiz kalmaya başladı Ebru Hanım. Yani ne diyorduk? Hatırlayın. Bu politikalarla insanlar Haziran'dan sonra işsiz kalmaya başlayacak. Fabrikalar kapanacak diyorduk. Evet, fabrikaların üretim kapasiteleri %78'lerden 73'e düşmüş.
Hı.
Ortalama kapasite kullanım oranı 78.7'den 75.7'ye düşmüş. Ne olmuş? Üretim düşmüş. Adam üretim düşünce o kadar işçi finanse edebilir mi? Çalışan finanse edemez. Ne oldu? İşten çıkartmalara başlıyor. Birçok şu an Türkiye'de isimlerini veremem ama fiilen görüştüğüm ettiğim birçok firma şu an inanılmaz işçi çıkartıyor. Bu ay başı itibariyle çok çıkış var.
Eylül itibariyle. Ama Ekim'de bu çıkışlar Kasım'da daha da artacak. Ekim Kasım'da. Şimdi o zaman işte felaket zaman Kasım'dan itibaren ağır hissetmeye başlayacağız. İşte can sıkıntısı bu. Çok işsiz çıkartmaya başlayacak. Türkiye'nin en büyük grupları bir tarafta yurt dışından finansman arıyor, bir tarafta küçülüyor. Herkes küçülüyor. Çünkü niye? Mesela bir araba kiralama firması var ben bildiğim. Yani 350-400 milyon dolar dışarıdan kredi alıyor. Personeli de yarı yarıya kısıyor. Neden? Çünkü ekonomik aktivite daraldıkça araba kiralamalar düşecek. İnsanların iş seyahatleri azalacak, araba kiralama düşecek. Adam bunu biliyor. Ne yapacak?
Evet.
Mecburen kendi finansman problemi çözmek için de 354 milyon kredi alıyor dışarıdan. Benzeri şeyler diğer şirketlerimizde de hepsine yaşanacak. Maalesef çok büyük bir ekonomik kaos, çok büyük bir işsizlik bekliyor. Bu işsizlik aynı zamanda fiyat artışıyla beraber gelecek. Kötü olanı Ankara'nın şu an en çok ihtiyaç duyduğu vergi toplamaları düşürecek. Neden? Ekonomik aktivite yavaşladıkça ticaret yavaşlayacak. Ankara vergi toplayamayacak, daha büyük bunalım başlayacak.
Evet.
Çünkü halen sorunun ana kaynağına inmiyorlar. Büyük bir işsizlik, büyük bir kur artışı bekleniyor.
Evet.
Dünya ve Türkiye'den genelinde ise altın, gümüş gibi fiyatların inanılmaz patlaması bekliyor. Çünkü 2025 hem Türkiye'de hem dünyada büyük bir kaosa girecek gibi görünüyor.
Evet.
Maalesef hiçbir hazırlığımız yok.
Evet, maalesef. Peki, son olarak kısaca da şunu sormak istiyorum. İşte geçtiğimiz haftalarda da çok konuştuk. Mehmet Şimşek gidiyor mu? Görevden ayrıldı, geri döndürüldü falan diye. Sonra gerçi yalanlandı ama Timothy Ash, ünlü İngiliz ekonomist şöyle diyor. Yani istifa ederse Mehmet Şimşek ya da kovulursa Türkiye'de ne olur? Yani ekonomisi ne hale gelir diye böyle bir analiz yapmış. Diyor ki geçen yıl görülen 20 milyar doların üzerindeki portföy girişlerinin hepsi hızlanan dolarizasyon, büyük döviz rezerv kaybı ve yine büyük bir devalüasyonla birlikte çıkacak sistemsel bir kriz diyor. Çok olası diyor Mehmet Şimşek giderse diyor. Bir de Türkiye'ye yatırım yapmak için hala Körfez'de bekleyenler var diyor. Bu Körfez'den gelecek para diyor gelmeyecektir. Çünkü onlar için en azından güvenilir makro politikalara ihtiyaç vardır diyor. Yani Türkiye'nin ortodoks ekonomik politikalara bağlı kalmaması durumunda bunların hepsi olacaktır. Mehmet Şimşek giderse diyor. Siz ne dersiniz?
Şimdi Timothy Ashley kendi cephesinden nasıl para kazanabilirim ve kendi müşterilerine, portföy müşterilerine burada mesajlar veriyor.
Değil mi? Şimdi ortada bir yanlış var. Bir şeyin doğru gittiğini görebilmen için rakamların da doğru gitmesi lazım. Geçen sene enflasyon 38'den 70'lere nasıl çıktı? Ebru Hanım? Madem her şey gidiyor, bir buçuk tane Mehmet Şimşek var.
Evet.
Merkez Bankası madem iyi yönetiyor. Yönetiyor. Peki neden bütün rakamlar bozuk? Mehmet Şimşek iyi yönetiyor. Neden bütçe rakamları, bütçe açığı giderek büyüyor, patladı gidiyor dolar bazında? Baktığınız zaman. Borçlar gırtlağına kadar geldi. Enflasyon patladı. Döviz açık. Dövizin bedelini verirsen aylık %4 civarında dolara faiz, millet yıllık %4 verirsen, aylık %4 verirsen sen dolar gelir. Senden garanti varsa gelir. 1,5 senedir Türkiye ekonomisi toparlanması hiçbir adım atılmadı. Kitaba uygun adım atılmadı. Kitap şey demek, ortodoks ne demek? Kitaba uygun, yani iktisat bilimine uygun demek. İktisat bilimine uygun adım atıldı mı? Ne atıldı iktisat bilimine uygun adım? Bana bir söylesin. Atıldıysa enflasyon niye patladı? Fakirlik niye bu kadar arttı? Bütçe açığı niye bu kadar büyüdü? Şimdi bunlara bakman lazım. Temel parametreler. Artık Türkiye yalnızca iktisat bilimiyle ekonomisi toparlayamaz. Geçti o günler. Çok net. Ortodoks politika falan. Timothy Ashley trader olarak düşünüyor. Ülke ekonomisi yönetmek de traderlık farklı bir şey. Traderlık ülke ekonomi karışsın, biz para kazanalım derler. Çünkü yatay piyasada, stabil piyasada traderlar para kazanamaz.
Hı hı.
Kurt Mustafa'yı severdir biz finans sisteminde, tamam mı? Oynaklık yüksek olacak ki oralarda yakalayıp para kazanabilesin. Şimdi Timothy Ashley burada onlara mesaj veriyor. Kusura bakmasın Timothy Ashley. Sayın Mehmet Şimşek görevinden ayrılsa dahi bir %10 daha kötüleşme olur mu? Olur. Ama zaten olacak. Yerine kimin geleceğe bağlı. Ama Şahap Kavcı'nı getirirsen batarsın. <laughs> Doğru. Anlatabiliyor muyum? Daha kötü olur musun? Olursun. Gerçi Şahap Bey'in dönemi şimdikilerden daha iyiydi. O dönem enflasyon en azından 38'lerdeydi, 40'lardaydı o zaman. Yani şimdi 70'lere çıktı. Anlatabiliyor muyum? Dolayısıyla kimi getireceğine bağlı. Nereye gideceği. Ki evet, Mehmet Şimşek istifası Ankara'da konuşuldu mu? Konuşuldu.
Evet.
Doğru. Konuşuldu. Daha doğrusu kavgası konuşuldu. Kavga istifaya dönüşür mü? Tartışması olur. Ankara'da ciddi kavgalar oldu mu? Oldu. Çünkü ekonomide kamu bankalarından beslenen sülükler Faizlerin bir an önce düşürülmesini istiyor ve kredi musluklarının açılmasını istiyor. Yani enflasyonun patlamasını istiyor. Bunların muslukları kısılınca kavga büyüdü.
Evet.
O sülükleri bir şekilde bertaraf etmek lazım.
Peki.
Edilebilir mi? Bunu hep beraber göreceğiz ama şu an çok edilebilir görünmüyor. Ekim'de muhtemelen bunu bir kenara not edelim. Ekim'de muhtemelen faiz 47,5'a inecek. Merkez Bankası faizi öyle görünüyor.
Evet. Peki. O zaman bugün de böyle noktalıyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle diyorum herkese. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşçakalın.